Herkese selamlar değerli izleyenler. Bir süredir üzerinde düşündüğüm önemli bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz kamuoyunda ve gündemde sürekli bir Sedat Peker açıklamaları konusu var ve bu açıklamalar artık öyle önemli bir noktaya geldi ki gündem belirliyor. Seçim dönemine giden bir ülkede her şeyi belirliyor, istifaları getiriyor, bir takım isimleri karşımıza çıkarıyor ve ciddi suçlamalar var ve bu suçlamalar karşısında adımlar atılıyor vesaire vesaire. Şimdi başta görüyorsunuz, başlıkta AK Parti'ye Sedat Peker'in açıklamasının ne gibi, açıklamaların ne gibi bir faydası var. Ben size bu videoda bunu anlatacağım. Tabii bu videoyu durduk yere kendim oturup kafamda bir şeyleri kurarak ya evet böyledir şöyledir diyerek uydurup çekmiyorum. Bir takım açıklamalar var ve bu açıklamaları görüp bu açıklamaların üzerine bu videoyu çekiyorum. İki önemli isim AK Parti'de. Metin Külünk ve Bülent Arınç bu konuyla alakalı iki açıklama yaptı. Bakın ben size sırasıyla şimdi bunları kısaca anlatacağım. Metin Külünk partisinin içinde yanlış yapan kim varsa, yani direkt olarak bu konuya yönelik olmasa da bu konu üzerinden kim varsa bu hareketin içinde yanlış yapan sokak arınmasını istiyor dedi partinin. Ben isim vermiyorum. İsimler üzerinden hareket etmiyorum ama sokağın bu anlamdaki AK Parti hareketinin üzerinde FETÖ gölgesi istemiyor net. Sokak ne istiyor? Bütün tartışmaların dışında bir AK Parti istiyor. Bu gelişmelerin hepsi sokağın AK Parti'nin hareketine olan ümidinin daha da daha güçlenmesi için bir arınmanın kapısı olarak da görmek mümkün. Bunlar tartışmalarda var. Biz duymak, işitmek istemesek de bunlar var. Bu büyük mücadelede herkesin sorumluluğunu yerine getirmeli. AK Parti bu arınmayı yapmak zorunda, başarmak zorundayız. Sokak tartışıyor. Sokağın tartışmasına kulak mı kapatacağız? Böyle bir şey yok mu sayacağız dedi. Bunun dışında Bülent Arınç da bir açıklama yaptı. Bülent Arınç dedi ki 2002'de göreve geldiğimizde en önemli önceliklerimizden biri temiz toplumdu. Bunun için de süratle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kurduk ve çok sayıda suç örgütünün adaletin önüne çıkmasını sağladık. Keza yetkili olduğumuz kurumlarda da her iddianın arkasını araştırdık, hiçbir hususu göz ardı etmedik. Son dönemlerde yolsuzluk, usulsüzlük ve organize suç örgütleri hakkında yapılan ifşaatlar ve ardından yaşanan gelişmeler kamu vicdanını ciddi şekilde örselemekte. AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanımızın üzerinde de menfi bir algı oluşmasına neden olmaktadır. AK Parti bu değildir. AK Parti organize suç örgütlerine, nüfus tüccarlarına ve illegal çıkar odaklarına karşı her daim kamu vicdanının bekçisi olmayı kendine görev edinmiştir. Bugün de yapılması gereken nettir. Kapsamlı bir hukuki süreç başlatılmalı ve iktidarı kendilerine zırh edinen, yasa dışı işlere tevessül eden her kim varsa adalete teslim edilmelidir. Adalet teşkilatlarımızın bu hususta üzerine düşen görevlerini yerine getirmesi temennisiyle diye bir açıklama yapmış. Bakın bu önemli. İki açıklama çok önemli. Bir nevi Bülent Arınç ve Metin Külünk parti üzerinde bir bu yönlü bir açıklama yaparak bence bir baskı oluşturuyorlar. Ama bu videonun teması bu açıklamalar değil.
Değerli izleyenler, AK Parti yıllardır seçimlerde galibiyetle ayrılıyor ve AK Parti'nin çok temel bir özelliği var. Yani siyaseti biraz takip eden, AK Parti'nin olaylara, problemlere, sorunlara nasıl yaklaştığını görebilen, birazcık siyaset okumasına sahip. Yani AK Parti'yi destekleyip veya desteklememenizin bir önemi yok. Ama bu partinin sorunlara karşı yaklaşımına bakmanız gerekiyor. Krizlere karşı yaklaşımına bakmanız gerekiyor. Kendi içlerinde bir kriz olduğu zaman, kendilerine yönelik bir problem olduğu zaman, bakın Ukrayna-Rusya savaşı da bunlardan bir tanesi. <clears throat> Bir şekilde bu krizi bir şekilde fırsata çevirebilen bir parti. Bugüne kadar hep bu şekilde gittiler. Evet, ipler genel olarak hükümet oldukları için AK Parti'nin elinde oldu. Bunları yapmak onlar için çok daha kolay oldu. Bugün baktığımız zaman hukuktaki üstünlüklerini de, yani hukuka yönelik durumlarını da biliyoruz. Şu anda mesela bu açıklamalar üzerinden bu krizi, kendi içindeki o arınma ve temizleme başlığındaki krizi fırsata çevireceklerini düşünüyorum. Bakın dün Metropol'ün seçim anketi açıklandı. Yani şu anda sosyal medyayı görüyorum. İşte AK Parti hükümet kesin gidecek, kesinlikle seçimi kazanacağız gibi bir algı var. Metropol'ün anketine bakabilirsiniz. AK Parti'nin oyu %33,3 olması lazım. Evet, yani %33 olduğuna eminim. Küsuratını şu an tam hatırlayamıyorum. Ama oy oranları burada. Yani öyle kesin gidecek diye bir durum yok. Bu gibi temizlikleri, kendi içinde yapamadıkları temizlikleri Sedat Peker'in açıklamaları üzerinden ellerine fırsat geçip yaparlarsa, yani şöyle bir şey söyleyeceğim size. Normalde birileri üzerinden yasa dışı suçlar yapıldığını biliyor olabilirler. Ama bunu kendi işlerinde problem olmaması adına açıklayamıyorlarsa ve Sedat Peker bunları açıklayıp kamuoyu bunu görüp bu insanların artık bu noktada kendini aklayamayacak durumda olduklarını fark ediyorlarsa, AK Parti'de iktidarda bile olsalar onları rahatça kendi işlerinden çıkarabilirler ve çıkarıyorlar. İstifalar gelmeye başladı, görüyorsunuz. Daha da o istifaların arkası gelecek. Bakın göreceksiniz, seçime giderken çok daha fazla istifa olacak. Sedat Peker dedi ki ben açıklamalarımı 3'e ayırdım. Seçimden önce, seçim döneminde ve işte seçim ikinci tura kalırsa şeklinde. Ne açıklayacağı bilinmiyor. Kimle ilgili ne açıklayacağı bilinmiyor. Ama şunu görüyorum. Mesela Sedat Peker'in açıklamaları belli kişilerle alakalı açıklamalar ve bunun dışında gitgide gitgide bu açıklamaları kullanacaktır AK Parti ve hükümet ve kendi içindeki işte bu Bülent Arınç'ın bahsettiği suçlu kim varsa onları temizleyerek seçime o şekilde gideceklerdir. Ve kendi tabanlarındaki o kendisinden kopmuş kararsız kitleyi süreci doğru yönetebilirlerse tekrar kendilerine bağlayacaklardır diye düşünüyorum. Öyle bir şey ki yani seçim son bir günde insanların hangi partiye oy vereceği değişiyor.
Ve bu anlamda benim görmüş olduğum şu anda AK Parti'nin o ilk başta Sedat Peker'in açıklamalarındaki o şoku üzerlerinden atlatmışlar. Ve orada işte o süreci ilk başta bence yanlış götürdüler. Ne yapacaklarını bilemediler. Ama şu süreçten sonra gelen istifalar, bahsedilen kişilerin görevlerinden alınması, farklı adımlar atılması tabii bu süreci farklı bir noktaya da taşıyacaktır. Ve biz yine altını çiziyorum, gün geçtikçe daha çok istifa göreceğiz. Temizlenme süreci göreceğiz ve AK Parti'nin o kendisinden kopan kitleye vereceği mesaj da bakın biz içimizdekileri temizliyoruz. Bu içimizdekilerin suçlu olduğunu fark ettik ve bunları temizliyoruz. Bize güvenebilirsiniz mesajını tekrardan kendisinden kopan o seçmene iletecekler diye düşünüyorum ve bunları biz gün geçtikçe de yaşayacağız ve özellikle Ocak ayından sonra değerli izleyenler, hükümetin ben maddi anlamda çok ciddi adımlar atacağını düşünüyorum. Enflasyon konusu, işte asgari ücret, bizim hep konuştuğumuz EYT konusu vesaire bir takım adımlar atacak. Seçime yönelik bir takım adımlar atacak. Muhalefetin seçime giderken bu kadar kendinden emin bir şekilde seçimi kazanacağını düşünmesi çok ilginç. Hükümetin elindeki kaynakları göremeden buna karşı bir refleks geliştirebilirler mi? Hala Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışılıyor. Ama muhalefette görülen şey şu ki bu adaylık tartışmasının dışına çıkıp nasıl bir Türkiye'yi insanlara inşa edeceklerini, yani şu anlamda söylüyorum, kendi kafalarındaki Türkiye'yi anlatabildiklerini düşünmüyorum. Sadece adaylık tartışmasına sıkışmış durumdalar ve burada tabii iktidarın baskısı da çok önemli. Bu iktidarın baskısına geldiklerini düşünüyorum. O tartışmadan da çıkabildiklerini düşünmüyorum. Bunun da sebebi adaylarının tabii ki belli olmayışı. Ben bu yapmış olduğum, üzerinde düşünmüş olduğum konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.